Ya piş. Ya piş. Ay. Ay, uyanayım da kızımı uyandırayım, okula geç kalır. Dur ben az bir saate gidip bakayım. Saat geçmiş. Okula geç kalacak. Ay şu sobaya da var ya yolun ortasında durmasına gıcık oluyorum. Neyse. Ben kızımı uyandırayım. Kızım uyan. Tamam anne, uyanıyorum. Biraz arkada kaldım. Hemen ben üstümü çıkaracağım ya. Bu bana yakışmadı. Anne şunu az bir yatağıma koyayım. Okuldan gelince giyeceğim, pijamam bu benim zaten. Hadi anne bana kahvaltı hazırla. Tamam kızım. Hemen gideyim. Ay düştüm. Tamam kızım sen okula hazırlan. Yatağını da toparla. Ben gideyim. Ay, ay geldim. Aa, kızım al bir gelsene. Tamam anne geliyorum. Geldim. Anne ne oldu ya? Kızım bugün 2 tane yumurta kalmış. Bir tanesini haşlasam yer miyiz üçümüz? Tamam anne, başka bir şey yok mu? Evet kızım, evde başka bir şey kalmamış. Ne yapabiliriz yani? Hadi bakalım. Sen o zamana kadar okula hazırlan. Yatağını topladın değil mi? Evet anne topladım. O zaman sen okula hazırlan. Ben senin gelene kadar kahvaltıyı hazırlayayım. Tamam anne, ben odama gidiyorum. Heh, geldim. Okula kaykayımı getireceğim. Fıy fıy. Şu sobayı da artık tuvalete götüreyim. Heh, geldim. Azıcık saçımı tarayayım. Tamam taradım. Şimdi yatağımı toplamalıyım. Ay bu yastığa ne olmuş böyle?
Aa, bu topumu da götüreceğim. Aa, burada bir tane daha oyuncağım var. Hemen bu ayıcığımı buraya koyayım. Popiç topumu yarın götürürüm bugün de. Şimdi ben bu kaykayımı götüreceğim okula. Ben hemen annemin yanına gideyim de. Ben hazırım. Ay kaykayı taşıyamadım gitti ya anne. Şu kaykay kapının önünde dursun da. Şuraya koydum. Anne bir şey söyleyeceğim. Şey yemek hazır mı? Nem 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 nem. Nem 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 nem. Oh be, bitti. Anne ben okula gidiyorum, kaykayımı aldım. Hemen şöyle kapıdan çıkayım. Oh be, çıktım. Aa, anneme bay yapmayı unuttum. Annem camdan bakar. Kızım bay bay. Bay bay anne. Ben okula kaykayımla. Ay okula biraz erken gelmişim neyse. Şuraya geçeyim. Merhaba kanka. Aa, kanka ne yapıyorsun? Günaydın. Sana da günaydın. Ya bizim diğerkiler ne zaman gelecek? Ya bizim acaba Karamel öğretmen mi gelir ki bugün? Kendi öğretmenimiz gelmez inşallah. Karamel öğretmen yani çok iyi. Böyle çok güzel öğretiyor. Yaşlı bir de. Yani Karamel dediğin zaten bizim Karamel Hoca kız. <laughs> Adını erkek koymuşlar. Ama bazı, aynen biliyorum, bazı şeylerde erkek olabiliyor. Neyse diğer arkadaşımıza da bekleyelim. Bekleyene kadar test çözelim mi? Olur. Dur bekle, ben ikimize aynı kitabı getireyim. Tamam bekliyorum. Hadi ben bulayım aynı kitap. Aa, en üst katta aynı kitaplar varmış. Şunu koyayım şuraya. Al bunu sen oku. Bunu ben okuyayım. Öğretmen belki test çözdürebilir. Ay acaba ben okudum kitabımı. Acaba şey ne zaman gelir ki? Simli ne zaman gelir acaba? Neyse bekleyelim Pembiş. Tamam kanka bekleyek. Ben de okudum, ben de koyayım. Ben koyarım.
Aa, şurada bir yerde Simli'ye benzer birisi gördüm. Aa, buraya geliyor. Evet, buraya geliyor. Aa, ben geldim çocuklar. Aa, ikiniz yan yana olmuşsunuz bakıyorum da. Aynen, hoca böyle yol varmış bize. Ben şunu şöyle kenara koyayım. Heh. Hoca ne zaman gelecek ya? Ay, çocuklar benim kopuyor ya. Bana biraz yardım etseniz çantamı alın. Hocam ben çantanızı alırım. Hemen şuraya koydum hocam. Ay teşekkürler yavrum. Çocuklar ben şimdi bu ders size bir tane bir okuma kitabı vereceğim şunları. Siz bunları okuyacaksınız. Hepsi aynı zaten. Evet çocuğum sen bunu al. Sen bunu al. Evet çocuğum sen de şunu al. Yapışmışlar ya. Çocuklar ben de okuyacağım. Siz beni takip edeceksiniz. Tamam mı? Birazdan zaten zil çalacak. Ben biraz gecikeceğimden biraz derse geç başladık. Birazdan zil çalıyor. Siz okumaya devam edin. Ay çocuğum düştüm, yardım et. Hoca buraya gel. Seni kurtaracağım. Ay hocam neden düşüyorsunuz durmadan? Çocuğum bana yastığımı getirir misin? Tamam hocam getiririm, bekleyin yavaş yavaş. Tövbe tövbe. Estağfurullah. Şu hocayı birisi kaldırsın, yaşlı kalkamıyor. Hayır ben kaldırırım. Hocam buraya gelin. Aa, ya. Ay çocuklar ben şurada durayım neyse. Şunu üstüne oturan bundan düşemem. Ay bu çocuk da bir türlü gelemedi. Düştüm. Ben bunu en iyisi koyayım kenara. Bu kimin çocuklar? Şeyin kalktım kalktım çocuğum. Şeyin, çileğin. Tamam çocuğum. Heh, geldim hocam geldim. Yastığınızı getirdim. Alın oturun. Teşekkürler yavrum. Hemen ben bunu oturayım. Siz kitaplarınıza devam edin. Ben de kitabı okuyacağım. Hocam yavaş yavaş habire düşüyorsunuz. Benim yerimden çık ya. Of tamam ya. Ne Evet çocuklar. Çocuklar, beslenme saatiniz birinci teneffüs. Beslenmeye gidebilirsiniz. Tamam hocam, beslenme beslenme, benimle gelmek ister misiniz? Yok, ben gelmeyeceğim. Ben de gelmeyeceğim ya. Hadi biz beraber gidelim. Benimle gelsiniz, hep beraber gidiyoruz. Çocuklar, ben çıkıyorum, kavga etmeyin. Hepiniz birlikte gidin işte, bir yerde oynayın ya. Allah Allah. Aa, sınıfa yeni birisi geliyor. Onunla gideyim ben de kantine. Merhaba abla. Beraber kantine gidelim mi? Tamam, sen kimsin? Benim adım Maviş. Benimle kimse oynamak istemiyor da seninle gelişim geldi. Tamam, benimle de kimse oynamıyor. Gel gidelim. Hemen ben şuradan şey alayım. Allah, düştüm. Ben şuradan şunu alacağım. Abla, ben sınıfa gidiyorum, bu kadardı. Çocuğum, bardağı bırakmayacak mısın buraya? Ha, bırakacağım, ben açayım hemen. Ha, bıraktım. Hadi bay bay abla. Bay bay. Gideyim gideyim, koş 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 koş. Arkadaşlar, kandırıcı makası parasını da harcattım. Aa, onlar ne diyor öyle? Neyse, ben para harcamadım, yanlış söylüyor. <laughs> Aa, diğerkiler de geliyor işte. Üf, benimle neden oynamak istemiyorlar ki, anlamıyorum, tombişim diye mi? Ay, çok yorulduk. Kaç kat merdiven indik ya. Hemen şuradan ben bir tane ben ne alacağım ilk önce? Ben bunu alacağım. Ya beni bekle ya. Allah Allah, ben de mavisini alacağım. Nem, nem, nem. Hadi bakalım. İlk yiyen kazanır. Nem, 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 nem. Bitti. Oh. <laughs> Olsun, sen de kazandın. Birinci oldun. İkimiz de birinciyiz değil mi? Yes. Hadi bunları geri bırakalım. Hadi beraber taşıyalım. Allah tövbe bismillah.
Her şey neden düşüyor anlamıyorum ben bunu. Ya uf, tövbe tövbe tövbe. Anlamıyorum, gıcık oldum. Aa, şuradan bir skater alalım mı? Skater ne ya? Alalım. Sıramıza yapıştırırız. Ben bir tane bunu aldım. Yüzüme yapıştırdım. Sana da alayım mı? Al sen de bunu. Bu kadar yeter. Hadi gidelim sınıfa. Allah, düştüm. Ya biraz dikkat edin. Hadi bay bay şimdi. Ya bunlar ne deli çıktı başıma ya. Neyse ben de sınıfa gideyim. Ay sınıfta da bana gıcıklık yapmayın bak. Tamam ya, yapmarız. Ben şunu toplayayım. Kanka ver şunu. Bana yardım neden etmiyorsun Sebile? Senin şeyini ben taşımak zorunda değilim. De neyse. Sen biraz tombişsin ya, o yüzden öyle konuştum. Özür dilerim arkadaşım. Yani özür dilerim. Özrümü kabul ediyor musun? Tamam bu sefer de kabul ediyorum. Şöyle koyayım. Hocanın kitabını ellemedim. Hoca kızmasın. Neyse hocanın kitabını da şöyle şuraya koyayım. Aha hoca geliyor, yerime geçeyim. Evet çocuklar. Ay yastığıma gene oturayım. Evet çocuklar, şimdi sınav yapalım ama kolay bir sınav. <laughs> Kolay mı dediniz? Evet kolay dedim çocuğum, ne olmuş? Hemen şurada çantamda vardı bakayım. Allah düştüm ya. Şurada vardı bakayım. Heh, burada işte çocuğum. Allah çantamı da aldım ya. Evet çocuğum, çantamı buraya koyayım. Heh, herkese dağıtayım. Ay, sınavınız bitince söyleyin. Toplayacağım. Tamam hocam. Matematik sınavı mı? Evet çocuğum. Matematiği çalışmıştım zaten, kolay.
Çocuğum bu yastık beni düşürüyor. Yastığa girmeyeceğim. Gene düşüyorum. Neyse çocuğum. Hocam benim tuvaletim geldi. Tuvalete gidebilir miyim? Tabii ki gidebilirsin kızım. Teşekkürler hocam. Ay. Siz devam edin neyse de ne. Ben sana vermedim değil mi çocuğum? Devam edin. Neyse ben burada bekliyorum. Hadi devam edin. Evet çocuğum. Yaptın mı? Evet hocam yaptım. Şöyle size vereyim. Tamam çocuğum, ben azıcık uzanıyorum. Sen iş güç sende, tamam mı çocuğum? Ben çok yorgunum. Piş. Ay neyse ben şunları toplayayım. Aa, Simli iki satırını yapmış da neyse. Şuraya koyayım. Hocanın yastığının üstüne koyayım. Simli neden gelemedi? Aa, Simli geliyor. Ay çok yoruldum ya. Ay. Simli daha fazla mı yemek yedin? Ya tuvalete gittim işte. Üf, tamam ya. Artık sorumluluklarımız benden. Ne? Aa, sınavı ne ara topladın? Ben daha bitirmedim. Bilmem. İstersen sana vereyim diyeceğim de hoca kızar. Dırın dırın. Aa, zil çaldı, teneffüse çıkacağız. Ben dışarı çıkıyorum. Ne oluyor ya? Buna ne oldu? Sen bayılmış gibi oldun. Bir anda o da seni bayıldı sandı. O yüzden o da bayıldı. Ben düştüm aslında. Neden bayıldı sandı ki? Hemen hocaya haber verme. Hocam hocam. Gidin hemşireye haber verin. Ben bir şey yapamam bu çocuğa. Tamam, hemşireye haber veriyorum. Hapşu! Hapşu! Hocam burada bir şey var. Hapşu! Hapşu! Ay sinek verdi çocuğum ya. Sinek hapşurtuyor beni. Hapşu! Ay aynen sinek var. Sinek hapşurttum. Hemen ben hemşireye haber veriyorum. Hadi ben hemen hemşireye haber veriyorum. Hemşire hanım, hemşire hanım, hemşire. Aa, geliyorlar.
Hemşirenin eşyalarını getirdim, şu iğne. Geliyorum, bekleyin, biraz yavaş geliyorum. Allah'ım. Geldim hemen. Ben bunu odama götürmem lazım. Bu acil durum, acil durum, eşyalar, eşyalar. Acil durum, acil durum. Odaya gidelim. Odaya geldik. Hemen bunu şuraya yatırmalıyım. Yatırdım. Hemen bunun testlerini yapalım. Ailesini çağırmalısınız. Neyse, ben hemen müdüre haber vereyim, ailesini çağırsın. Tamam müdür bey, ailesi geliyor. Tamam, ben o zamana kadar işlemleri yapayım. Dıt, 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 dıt. Buna iğne yapılması lazım, öyle anlaşılır. Tamam, bunu bir de ağzı açıkken ilaç verelim. Bu çok yemek. Ben bunun hastalığını anladım. Neden bir anda bayıldığını ailesi gelince söylersin. Ay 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 ay. Ay, çocuğu da okuldan aldım ya, neyse. Ya anne ya, beni neden okuldan alıyorsun? Zaten gözüm şişti, neyse. Abla, baba. Kızım neden yere yatıyorsun? Ablama ne olmuş öyle? Ya kızım şurada dur uslu uslu. Ablanın sınıfına götüreyim, orada hoca sana bakar. Hoca çok eğlenceli. Tamam, ben gideyim. Ben geldim. Neyse, çocuğum neden bayılmış onu biliyor musunuz? Çabuk söyleyin. Biliyorum. Söyleyin lütfen lütfen lütfen. Tamam, söyleyeceğim. Sakin olun. Sakin olun biraz. Şimdi evet hemşire hanım. Şimdi böyle o çok fazla yemek yiyor. Yani bronşitlik hastası var onda. Çok fazla yemek yediğinde biraz şişmiş. O yüzden bu şişliği arttırmak için ara sıra da gidertmek için ara sıra bayılabilir. Yani bronşit hastası. Anladınız mı? Anladım anladım. Uyandı. Biraz sessiz olalım. Yine yaptığımı söylemeyin lütfen. Yoksa anlayamazdık. Bunların size veriyorum. Çocuğunuzu bir daha hasta etmeyin. Çok da yemek yememesini sağlayın. Tamam. Hadi görüşürüz.